Yeniden Refah Partisi Yüreğir Belediye Başkan Adayı Abdullah Torun'un Mustafa Kemal Bulvarı'ndaki Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışı yapıldı. Açılışa Yeniden Refah Partisi Adana İl Başkanı Hasan Arık, Yeniden Refah Partisi Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Selahattin Baysal, Pozantı Belediye Başkanı ve adayı Mustafa Çay, partinin ilçe belediye başkan adayları ve yüzlerce partili vatandaş katıldı. Yeniden Refah Partisi Pozantı Belediye Başkanı ve adayı Mustafa Çay birliktelikten bahsetti.
Bugün Türkiye'de dalga dalga yayılan iktidara doğru yürüdüğü bir güzelliği hep beraber yaşıyoruz ve görüyoruz. Biz de bu kervana katıldık, biz de bu kervanın içindeyiz. Eskiden Adana'mızın milletvekili olan Sayın Abdullah Torun Beyefendi, o dönemde de benim bürokratlığım döneminde birlikte çalıştığımız bir büyüğümüz, abimiz. Bugün tabii ki burada Seçim Koordinasyon Merkezi açılışını duyunca hem ona destek vermek, yanında olmak ve hem de bugün Adana'daki şu an mevcut tek belediye başkanı olan Pozantı Belediye Mustafa Çay olarak bu değeri ortaya koymak bizim namus borcumuzdu. Onun için bugün buradayız. Onun mutluluğuna, birlikte yol yürüyeceğimiz güzelliklere hep beraber tanık olmak istedik. Beraber olduk. Yanımızda da Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız değerli Selahattin Baysal Beyefendi de var. Yani önemli olan bir olmak, iri olmak, diri olmak, omuz vermek birbirimize.
Yeniden Refah Partisi Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Selahattin Baysal ise iddialı konuştu.
Allah'ın izniyle Adana'da birinci parti olacağız. 16 belediyenin 16'sına da talibiz. Birisini aldık, Pozantı'dan başladık almaya Allah'ın izniyle.
Adana'nın girişi tamam.
Adana'nın girişi tamam. Pozantı'dan girişi yapan arkadaşımız ister Tufanbeyli üzerinden gitsin, ister Ceyhan üzeri gitsin. Nereden Adana'dan çıkmak isterse istesin. İlla ki bir Yeniden Refah Belediyesi'nden geçmek zorunda kalacak.
Çıkışları tutuyoruz diyorsun.
Girişleri, çıkışları ve 16 belediyenin 16'sını da alacak güçteyiz. Sahalardayız.
Koza TV'ye konuşan Abdullah Torun, 1994 ruhuna döneceklerinin altını çizdi.
Biz Allah nasip ederse Sayın Cumhurbaşkanımız da hep der diye 94 ruhuna döneceğiz, 94 ruhuna dönmeliyiz. 94 ruhu nedir? Refah Partisi'nin Türkiye'de sosyal belediyecilik adına devrimler, inkılaplar yaptığı yıl demektir. İşte o Refah Partisi'dir ki çıkardığı belediye başkanlarıyla daha sonra içinden başbakanlar, cumhurbaşkanları çıkarmış, cumhurbaşkanı çıkarmıştır. Hatta iki cumhurbaşkanı çıkarmıştır. Bugün bu noktaya geldiğimizde tekrar kuruluş ayarlarına döneceğiz, fabrika ayarlarına döneceğiz ifadelerini de hep Sayın Cumhurbaşkanımızdan dinledik. Ama biz bugün gördük ki bu 94 ruhunu diriltecek olan, kuruluş ayarlarına dönecek olan Yeniden Refah Partisi'dir. Muhterem Necmettin Erbakan hocamızı rahmetle anıyoruz.
Daha sonra sahneye çıkan Yeniden Refah Partisi Yüreğir Belediye Başkan Adayı Abdullah Torun, yaptıklarımız gelecekte neler yapacağımızın göstergesidir diyerek başladı konuşmasına.
Adana'ya TOKİ'leri nasip oldu, biz getirdik. Delili ispatı Instagram sayfamızdadır. O zamanın yetkilileri söylüyorlar. Yine Yüreğir'imize bu 800 yataklı devlet hastanesini, Yüreğir Devlet Hastanesi'ni biz kazandırdık. Bizden önce 120 yıl evvel Sultan Abdülhamit Han'ın yaptığı Yüreğir Devlet Hastanesi Seyhan Nehri'nin kenarında bölük bölçük yapılarla sizlere hizmet vermekteydi. Yine birçok hizmetlerinden ana başlıklarını sayıyorum Yüreğir için. Yine Mobilyacılar sitesinden başlayıp otobana bağlanan 5,5 kilometrelik çevre yolunun ödeneğini Ankara'dan biz çıkardık. Instagram sayfamızda zamanın belediye başkanı ve yetkililer açık açık bunu ifade etmekteler.